Selamlar dostlar, ben Ali Osman. Modularity Industrial Progress'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, önceki bölüm hatırlarsanız şuraya bir sistem hazırlamıştık, bırakmıştık. Ben hazırlıkları yaptım diyeyim. Yapacağım şeyleri dizdim buraya. Ee, bize gereken öncelikle şu yapılandırıcı. Bir tane şundan istiyor. Hızlıca bir başlangıç yapıyorum. Hızlı hızlı yapalım bitsin derdindeyim diyeyim size. Ne eksik? Ben bütün malzemeleri tamamladım. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani bu malzemeler için beklemenize gerek kalmadı. Hiç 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 sizi sıkmaya gerek yok. Hatta şunun için bile üç tane şundan malzeme tamamladım diyeyim. bir, iki, üç. Daha fazlasına gerek yok. Bir tane daha şundan. İçine at. Şöyle. Hı. Bir de lojistik taşıyıcı yapıyorum. bir, iki, iki tane yapayım yani on altı tane. Hazırız. Ee, şeyden vazgeçtim. Normal fırın koymaktan vazgeçtim. Çünkü onun üstten girişini ayarlayacaksın, alttan girişini ayarlayacaksın vesaire derken uzun iş. Hiç, hiç onunla uğraşmayalım. Şuna enerji doldursaydım keşke, değil mi? <laughs> Mecbur geri döneceğiz. Hızlı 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 hızlı. Ee, heh, şurası. Bum. Hop. Niye bu kadar yavaş doluyorsun lan sen? Neyse, sıkıntı yok. Burası doldu. Gördüğünüz gibi enerjimiz full artı full. Hatta bir tane de şundan yapmam lazım benim. Great'in şu... Ee, evet. Ah, bir de görebilsem. Körlüğüm üzerimde gene, biliyor musunuz? Görmüyorum. Önce şu depoda hmm, andezit kasam şeyde de. Şu andezit alaşımlarımı bir almak istiyorum üstüme ya. otuz bir tane. Heh. Bu tamam. Onu üstümde yaparım. Sorun değil. Ama ve lakin ben niye aradığımı göremiyorum. Hmm. E haydi ama burada bir yerdesin biliyorum. Saklanma benden.
Hmm. Ben şunu bir bulayım ya. Ondan sonra devam edelim. Ne dersiniz? Olur olur, öyle yapalım. Aa, buldum. Gözümün önündeki şeyi arıyordum ya. Gözümün önündeki şeyi bulamıyorum. Tamam. Her şey hazır. Hadi gidelim. Şuradaki chest'i, şeyin, e, ağaç farmının chest'ini elmasa kadar yükselttim, öyle söyleyeyim size. Çünkü çok fazla doldu. Öyle böyle değil. Şimdi yapacağımız şeyler. Önce bir şurayı bir boşalt. Ve hizala. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. Bir tane de şuradan andezit kasa almak istiyorum. Çünkü var mı lan acaba ondan? Yok. Hı hı. Bundan yok, evet. Bundan yapmamız gerekiyor bir tane. Ve bu. Tamam. Hazır. Şimdi dostlar size de göstereyim. Beraber yapalım. Şuraya, buraya mı koyalım? Evet. Şuraya kasamızı koyduk. Şeyimizi. Ee, dipot. Evet, dipot. Şuraya fırınımızı koyuyoruz. Elektrikli ocak. Acaba şöyle yapsam bağlanır mı üstüne koymak yerine? Şöyle bir koy bakayım. Bakayım. Yok, bağlanmadı. Her türlü enerji kablosu gerekiyor bana. Evet. Tüh be. Bu enerji üretiyorsun da bağlanmıyorsun. Şuradan hemen bir enerji kablosu alalım. Enerji yazınca çıkmıyor. Kablo yazalım burada. Evrensel kabloymuş ismi. Ondan dolayı çıkmamış. <laughs> Şuradan şöyle kablomuzu koyalım. Aynen böyle. Üstüne yanlış koydum. Yanlış koydum. Bu değil. Gel bana. Gel bana. Heh. Şunu koyacağım. Bu tarafın arkasına koyalım ya. Şöyle olsun ha. Üstüne güneş jeneratörünü koyuyorum. Artık bu güç alıyor. Şimdi bunun üstüne tekrar şuraya gitmem gerekiyor. Bambu sandığım var. Altından bunu koyacağım.
Şöyle bambu sandığımızı koyduk. Daha sonra buradan lojistik taşıyıcıyla şöyle, şöyle, şöyle. Ve bunun yanına bunu koyuyoruz. Bunu benim çevirmem gerekiyor. Hop, bu değil. Şu. Hop. Tamam. Şu an hepsi hazır gibi duruyor. Tek yapacağımız şunu kullanarak şurayı hop çek yapacağız. Gördüğünüz gibi hop bambular buraya geliyor. Daha sonra bunu şuradan üst girdi diyor. Tamam. Bu çıktı. Enerji alt girdi. Üst girdi diyor. Normalde şu anda şunların inmesi lazım aşağıya ama sıkıntı oldu. Bir saniye. Bu değil. Gene olmadı. Giriş çıkış dersem gene olmadı. Enerji değil. Yok dersem gene olmuyor. Hımı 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 hımı. Altta girdi, üstte girdi. Şunu yok yapalım. Şunu da yok yap. Şunu da yok yap. Şu anda senin buna o fidanları vermen gerekiyordu. Nerede hata yaptık? Yok, gayet de güzel pişiriyor. Oo. Filtre koymadım. Bu işi bozdu. Hmm. Nasıl yapacağız şimdi? Bir düşünelim. Ben bir düşüneyim. Tamam tamam, yanlış yaptık. İptal, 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 iptal. İptal, her şey iptal. Buraya sandığı koymayacağım ki ben. Yani buraya sandığı koyacağım da. Bunu koymayacağım. Tam tersi olacak. Şunu da kır. Hop, gelin lan buraya.
Şuraya şunu koyuyorum. Şuraya şunu bağlayamadık. Neyse önemli değil. Şuradan rengini değiştirme işte ya. Şunları bir komple kırsana bana. Lütfen. Rica ediyorum. Teşekkür ederim. Şu bir, şu iki, şu üç dedik mi? Diyemedik. Ha, bunun şeyini değiştirmedik. Doğru. Doğru, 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 dur, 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 dur. Şunun sol girdi yapıyoruz. Şu an tamam. Şunu üstünü çıktı yapıyoruz. Çıktı yapıyoruz. Evet. Niye bunları çıkarmadı üste? Bu arada bunun hedefini de belirlememişiz. Bunu da ayarlayacağım da. Önce şurayı ayarlamak istiyorum ben. Çek. Tamam. Şu an buna gönderiyor. Fakat yukarıya verecek mi şu an onu merak ediyorum. Yok. Yukarıya niye vermiyor? Dostlar bir yandan ben de öğreniyorum. Hani kusuruma, kusuruma bakmayın. Ee, acaba sandıkla mı alakalı? Sandığı tekrar koyalım. Çıktı mavi. Koydum. Koyamadım. Koydum. Şu an işte akşam oldu. Bir uyuyayım geleyim hızlıca da. Normal bir sandık getireyim bakayım ben buraya. Bir de öyle deneyelim. Evet geldim dostlar. Bunu kır. Şuraya bir tane normal sandık koymak istiyorum. Bakayım. Bir tık enerji yetmiyor. Şunu bir ip-, iptal edeyim. Hı. Şunları bir al hele. Şurada biraz enerji biriksin. Gene vermiyor.
Çünkü oto çıkartmayı açmadın. Değil mi ya? Oy oy. Şimdiki renk yok. Ee, doğru, şunu içeriden iptal etmiştim ben. Girdi. Yaptım. Abi niye sürekli bir sıkıntı çıkarıyorsun acaba ha? Ha tamam. Oh be. İşte bu kadar. Otomatik çıkartmayı açmam lazımmış. Şurada otomatik çıkartma var ya. Bunu unuttuk biz. Şunu da alalım. Odun kömürü. Ee, olmadı, dur. Bir dakika. Şuradan tekrar kazacağım ben. Sanırım önceki bölümde yapamadık bunu. Yok, onu değil. Benim küreğim vardı bir zamanlar burada. Hı. Tamam. Şimdi şunu tıklıyoruz. Buradan al. Şuradan başla canım. bir, iki, üç. Nasıl gidelim? Şöyle gidelim. Tamam. Oh be. Ee, şu kolu şu an şuraya tabii ki de koyamıyorum. Niye? Tekrar seçmem gerekiyor. Allah'ım. Bırak ya, bırak. Kapat şurayı. Heh. Şimdi şuradan alıyorsun. Tamam mı? Şuradan şöyle veriyorsun. Bunlara komple. Tamam. Sonra seni şuraya koyuyorum. Bir girişler, dokuz çıkışlar. Tamam, bu sistem bu kadar. Uf be, ne uğraştım. Tamam. Şimdi bizim buna yapmamız gereken tek şey enerji vermek. Ve onu da buradan çözeceğiz. Şaftları al. Dişliyi al. Küçük dişlim yok muymuş benim? Yokmuş. Yapabilir miyim? Tahtam var mı? Aa, bir dakika. Eğer öyleyse şunu kır.
Bunu koy. Bakayım. Evet veriyor. Tamam, sıkıntı yok. Da enerji yetmiyor. Yetmiyor. Niye? Senin gücün yeterli gelmiyor. Anladım. Sana rüzgar türbini yapacağız. Tamam yapacağım. Sabret. Önce şurayı bir ayarlayayım. Şuradan biraz odun alayım ben. Var mı üstünde odun? Yok. Ver abi şunu bana komple. Hı. Oh be. Abo, bir sistem içinde uğraştık ya. Şurayı kır. Diz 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 diz. Gidebildiğin yere kadar git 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 git. Heh. Güzel. Şimdi şuraya bir tane küçük koymam lazım ama gel gör ki. Ah. Şöyle on dokuz yap abi. dokuz tane yap ya, yap. Uğraşmak istemiyorum çünkü yoruldum. <laughs> Ha, bu olmadı. Şunu bir de benim İngiliz anahtarım. Bir tane şöyle kıracağım. Şuraya şunu. Önüne büyük dişli. Ha, bu bayağı geri gitmesi gerek. Şöyle bir yerden başlayalım. Bakarız duruma. Yanına oraya değil lan. Üste yap, üste yap, üste yap abi. Hiç uğraşma. Üste yap. Alta yap. Üste yap. Hızlandırıyorum bilerek. Alta yap. Şuraya da bir tane şaft attım mı? İşlem tamam değil. Tamam. Heh. Şu an işlem tamam. Gelelim bu tarafa. Şuraya bir tane dişli. Ee, yok, bunu büyük koyayım. Evet evet, bunu büyük koyayım. Şuraya bir tane büyük. Altına istiyorum ama alta yapabilir miyim? Hop. Bunu acaba büyük mü küçük mü? Bu tarafa değil, o tarafa koyamıyorum tabii doğal olarak. Şuradan başlasam desem ona küçük gerekecekmiş, anlaşıldı. Oraya değil. Oraya değil canım, oraya değil. Dur şimdi bak, sistem yapmaya çalışıyorum. Canımı sıkma benim. Ben niye oraya koyuyorsun? E, al koy hadi, koy. Koy.
Bire insafsız. Bire vicdansız. Şundan dolayı mı koymuyor acaba? Şuraya koyarım. Evet. Şunu, şunu al. Şimdi iş ki şurayı bağlamak. Bağlayamadık. Şunu kır. Oy. Ne uğraştım be. Şöyle yapsam nasıl olur peki? Şuraya büyük atabiliyor muyum? Bence atarım. Aşağı koy. Güzelim aşağı koy. Canım benim. Hop. Terse döndü. <laughs> O yüzden kırdı. Tamam lan. Koy şöyle. E koy hadi. Peki. Oraya koy. Oraya koy lan. Sen değil. Hı. Bir tane daha mı dişli ihtiyacım var? Hemen canım. İstediğin dişli olsun. Yani resmen bunu yapan çocuk kör oldu hesabı. Heh, gördüğünüz gibi kömürü aldı, verdi. Kömürü aldı, verdi. Artık burası sürekli kömür halledecek. Şuradan zaten su çekiyor. Yani resmen bunu yapan çocuk kör oldu hesabı. Buraya bakar mısınız ya? Ne hale getirdim burayı. <laughs> Şimdi gelelim işin güzel kısmına. Şöyle bir bakalım. Ha, göremiyorum. Niye gözlüklerim çantamda? Çık şuraya. Ver. Çıkar. Tak şunu. Gördüğünüz gibi su şu an az gösteriyor. Pompa yeterli gelmiyor çünkü. Şu an hepsi yanıyor mu? Hepsi yandı. Bunların süreleri azaldıkça bu arkadaşımız şundan başlamıştık. Buraya kömür vermeye devam edecek. İşin iyi yanı, o çalıştığı sürece şunu kırsam da gördüğünüz gibi kendi kendine yeten bir sistem hesabı. İçerisinde su olduğu sürece hiçbir sıkıntı olmadan, yani şuna bir enerji vermeden şurayı iptal ederek yok et, koy, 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 tamam. Dönmeye devam edecek. Tabii içerisindeki su az geliyor. Acaba diyorum bir tane daha pompa yapsam iş görür mü?
Mekanik pompadan. Bir bakalım yapımı nasıldı? Hı. Mekanik pompa. Ha, basitmiş. Ama boru lazım bana bir tane. O da basit. Yapalım. Hatta bir dörtlü daha yap. Bu arada akşam oldu. Bir uyuyalım. Sabah görüşürüz. Evet, devam ediyoruz. Ne diyorduk en son? Ha, pompa yapıyorduk şunu. Böyle yaparım ya. İki yok yetiyor zaten. Tamam. Şimdi şuranın şeyini kesmeden şuraya bir tane koy. Şimdilik. Ee, şuradan da bir boru çekelim. Yani iki taraflı birden alsın. Benim derdim o. Lan yok. Büyük koyduk ya. Küçük koyacaktım. Bir, iki. Dedim mi? Bakayım. Güzel. Su gelimini arttırdık. Böylelikle. Ama şurası çok kötü oldu. <laughs> Çok çok kötü oldu. Şu hale bak. <laughs> Neyse, en azından çalışıyor. Öyle düşünün. Çalışmaya da bilirdi. Bunu hızlandırabilirim ama bunun hızlanmasının bir anlamı yok. Zaten e, yeteri kadar iş görüyor. Mesela asıl sıkıntımız burası. Buna enerji yetmiyor. Evimize gidelim. Yapabiliyorsam bir de rüzgar türbini yapayım. Bizim evin üstündekinden. Bakalım ne istiyormuş. Hmm, yapmasına yapılır. Evet, yapmasına yapılır. Vakit kalmadı. Vakit kalsaydı ben sizlerle şeyi yapmayı düşünüyordum. Şunu kapat. Fazla bastım. Şöyle göstereyim. Yok, buradan göstermeyeceğim. Şuradan göstereceğim. Ee, nerede bizim Refined Storage? Burada. Şurada sınırsız Range Booster diye bir şey var. üç tane Range Upgrade, üç tane Netherite, iki tane de Ender gözü. Hepsi basit. Sadece şu Nether, Nether yıldızı biraz uğraştırıcı. Onu da yapmasına yaparız. Niye derseniz Wither iskelet kafamız on dokuz adet var. Ben diğer bölüme geçmeden şu bizim hatırlarsanız zırhlarımız gitmişti. İki tane daha böyle güzel şey yani kask ve pant, e, botu da tamamlarım. Bunlara birer onarım basarım. Birazcık canlarını arttırırım. Şurada köylerimiz var zaten. Deli gibi çubuk satabiliyorum buradan.
O şekilde girerim. Bir dahaki bölüme bir bidir keseriz olmadı. Bu şeyin de hazırlığını yaparım. Hatta ben yaparım iki bölüm arasında. Diğer bölüme girdiğimizde rüzgar jeneratörümüz de olmuş olur elimizde. Öyle söyleyeyim sizlere. Ve artık Crusher'ımız da olduğuna göre ve şu da tamamlandığına göre benim yemeğim bitti. Yemek yiyelim. Aç karnımızı doyuralım ya. Aman, koşamıyoruz. Ee, buradaki enerji işini de çözdükten sonra hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Şu nasıl takır takır çalışıyor. Ben buna daha güzel bir sistem bulmaya çalışacağım. Öyle söyleyeyim sizlere. Çünkü bu şekilde gerçekten olmadı. O taraf tamam. Güzel de. Birincisi şu. Çok kötü duruyor. Baksanıza şuna. Yani. Yani. <laughs> İkincisi şurası bir tık istediğim gibi durmuyor. Şuna bakmayın, bunu kaldıracağım zaten. Şöyle bir şey ver bakayım bana. iki, üç. Şöyle üstlerinde bir gezinelim. Gördüğünüz gibi iki taraflı alıyoruz. Su yeterli. Bize kazandırdığı stres altmış beş bin beş yüz otuz altı. Öyle söyleyeyim size. Bayağı bir şey yapıyor ve bunun boyutunu arttırarak, ısıyı arttırarak diyeyim, yok, boyutunu arttırarak daha fazla elde edebiliyoruz. Boruları şuraya bir yere taşımaya çalışacağım ben. Şuradan almaya çalışacağım ama. Şunu koldan bir tane daha yaparım. Şuradan çıkartırım. He, bu arada bu kadar altmış beş bin var fakat kullanabildiğimiz şu an on altı bin. Sadece şu kol kadar. Ve bu kolu şu gördüğünüz tankın her yerinden çıkartabiliyorum. Yani bir buradan, bir şuradan, bir şuradan, bir şuradan, yani her yerinden bu koldan koyabilirim. Öyle yaparım. Şunu bir yan tarafa taşırım. Şuradan bir kol çıkartırım ben. Bunlar için ayrı. Ee, şunun içinde şuradan bir kol çıkartabilirim aslında ama bakarım ona duruma göre. Gördüğünüz gibi. Hatta şurada ufak ufak parçacıkları görüyorsunuz. Gidiş. Şu bu tarafa mı çekiyor? Bunu çevirsem bu tarafa gönderiyorsun lan. Ha? Bu tarafa göndereceğim oğlum. Ne oluyor dedim ya. Hop. Yok. Tam tersi. <laughs> İşi bozdum. Bozdum bozdum işi bozdum. Evet. Niye böyle ters durmuş ki acaba? Allah Allah. Neyse, önemli değil. Çevir. Tamam. Tekrar bir bakayım. Tamam. Su olayı oranı arttı. Seviye dört. Bunun üstüne ben bir iki kat daha çıkabilirim. Yani burayı bir toparlamaya çalışayım derim. Sistem açık ve net. Buradan ağaçlar kırılıyor. Buraya gönderiyor. Sandıkta birikiyor. Totalde elli beş bin yüz otuz altı tane <laughs> bambu log varmış. <clears throat> Pardon.
Buradan ağaçlar şuna gidiyor. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Hıh. Bozma. Yanlış bastık. Çıkar şunu. Şuna gidiyor. Buradan pişiyor yukarıya. Kömür olarak veriyor. Ama şu an bu yeterli gelmeyecek. Benim bir an önce rüzgar türbinini yapmam gerekiyor. Evet. Hmm, buradan çıkamayacağım. Şuradan çıkabilir miyim? Hop. Şöyle. Heh. Evet dostlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu bölümlük de bu kadar diyelim. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.